Ee, tekrar merhaba arkadaşlar. Birinci soruyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar bakın burası çarpıldığı zaman neyi verecek arkadaşlar? Kesişen bölgeyi verecek. Dolayısıyla A'nın eşiti nedir? Şöyle derece çift olduğu için burası artı yapar arkadaşlar. iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplanır. iki üzeri dokuz. Şimdi bakalım arkadaşlar. B'yi bulalım. B de şu ikisinin çarpımı demektir. Bakın şu eksiyle şu eksiyi çarparsam artı yapar. Şimdi B eşittir. Direkt burası iki üzeri üç. İşte çarpı üç üzeri üç yapar. Bu da ne yapar arkadaşlar? Dikkat edin. Şöyle iki kere üç altı. Hatta şöyle yapalım. iki üzeri üç çarpı işte üç üzeri üç olarak bırakalım. Bakalım sonu nereye gidecek. Şimdi D'yi bulalım arkadaşlar. Bakın derece tek olduğu için şurası eksi. E burası da eksi. Parantez dışında olmadığı için arkadaşlar burası da eksi alınır. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. D eşittir. D için eşittir arkadaşlar. Bakın üç üzeri üç çarpı işte iki, dört üzeri iki. O da ne yapar arkadaşlar? Bakın üç üzeri üç çarpı dört ikinin karesi. E, üzerinde bir de iki var. İşte iki üzeri dört yapar. Şimdi son olarak C'yi de bulalım arkadaşlar. C ifadesini de bulalım. C'de nereye, nereye nereye çarpar arkadaşlar? Bakın burayla buranın çarpımı. Eksi bir üzeri sıfır ne yapar? bir yapar mı? Şurası eksi üç üzeri üç. O zaman C direkt eksi üç üzeri üç yapar değil mi arkadaşlar? Peki. K sayısı A çarpı C'yi ifade ediyor. Arkadaşlar bakın K sayısı şu ikisini ifade ediyor değil mi? Şu ikisini ifade ediyor. iki üzeri dokuz çarpı eksi üç üzeri üç. O da şöyle eksiyi önüne verirsem çarpı üç üzeri üç. Peki arkadaşlar M sayısı neyi ifade ediyor bakıyorum. M sayısı B çarpı D'yi ifade ediyor. Arkadaşlar bakın B burası, işte D burasıdır değil mi? Çarpıldığı zaman şöyle tabanlar aynıysa üstleri toplanır. Şu üstleri toplarım. Direkt iki üzeri yedi yazıyorum. Çarpı üç üzeri üç ile üç üzeri üçün çarpımı ne yapar? üç üzeri altı yapar. Şimdi ben bunun nesini istiyorum arkadaşlar? Bakın K ile M'nin E B O B'unu istiyorum. E şunun E B O'nu bunu. Bakın I seçeneği birinci öncül. E, bunların E B O B'u. Ortak olanlardan küçük üslüyü alıyorum. Yani iki üzeri yedi çarpı ortak olanlardan küçük üslüyü alıyorum. üç üzeri üçtür. İkinci öncül nedir arkadaşlar? İkinci öncül ne diyor? K ve M sayısı için K bölü M oranı. Arkadaşlar bakın K sayısı şöyle. Eksi iki üzeri dokuz çarpı işte üç üzeri üçtür. M sayısı nedir arkadaşlar? M sayısı budur. iki üzeri yedi çarpı üç üzeri altıdır. Buradan şöyle yedi tane sadeleşirse eksi ikinin karesi çarpı üç tane sadeleşirse şöyle üç üzeri üçtür burası da, tamam mı? Bölü işte ne geldi arkadaşlar? Bakın üç üzeri üç geldi. Bunu da yukarıya alırsak ne olur arkadaşlar? Eksi ikinin karesi çarpı üç üzeri eksi üç yapar. Eksi ikinin karesi çarpı üç üzeri eksi üç cevabımız A seçeneği değil mi arkadaşlar? Evet, ikinci soruyla beraberiz arkadaşlar. Bakın tabanımız neymiş? Tabanımız eksi iki. Şu şekilde yazılacak arkadaşlar. Üstün üstü şeklinde gelecek. Eksi iki üzeri üç üzeri bir de ne var arkadaşlar? Bir de eksi dört var değil mi? Şöyle bu arada parantezde olacak. Neyse. üç kere eksi dört eksi on iki yapar arkadaşlar. Bakın eksi iki üzeri eksi on iki. Derece çift olduğu için burası artı yapar bu ifade. Bu ifade artı yapar arkadaşlar. Ve burası artı iki üzeri eksi on iki yapar. Tamam mı? Şimdi diğer ifadeyi bulalım. Tabanımız dörttür. dört üzeri beş üzeri iki. Şimdi üstün üstü çarpım durumda dört üzeri ne yapar? beş kere iki on yapar. Arkadaşlar bu arada dört ikinin karesidir. Şöyle ikinin karesi üzeri on. O da ne yapar? iki üzeri üstün üstü çarpım durumda iki kere on yirmi yapar. Ve bu iki ifadenin çarpımı isteniyor arkadaşlar. Bu iki ifadenin çarpımı isteniyor. iki üzeri eksi on iki çarpı iki üzeri yirmi yapar. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. yirmi eksi on ikiden sekiz yapar. iki üzeri sekiz cevap Diyarbakır seçeneğidir. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü soruya. Şimdi arkadaşlar bakın burası yüz yirmi beş. yüz yirmi beş beş üzeri üçtür. E bir de üzerinde ne var arkadaşlar? dört var. Şimdi otuz iki iki üzeri beştir. Bir de üzerinde ne var? üç var. İşte çarpı yedi. yedinin karesi kırk dokuz. yedi kere yedi kırk dokuz yapar. Şimdi arkadaşlar bu kırk dokuzu başa alıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Çarpı üstün üstü çarpı durumda üç kere dört on iki. İşte beş üzeri on iki yazıyorum. Çarpı burası üç kere beş on beş. İşte iki üzeri on beş yazıyorum. Tamam mı? Şimdi birbirine benzeteceğim arkadaşlar. Bakın kırk dokuz çarpı bu ifade beş üzeri on iki zaten küçüktür. Bu ifade arkadaşlar iki üzeri on iki çarpı iki üzeri üç yazabilirim değil mi? Şimdi arkadaşlar üstler aynıysa tabanları çarparım. Tabanları ne yapar? on üzeri on iki yapar mı? beş kere iki on yapar. Peki burası sekizdir arkadaşlar. sekiz kere kırk dokuz ne yapar? sekiz kere beş kırk yapar. Bir de sıfır, bir de sıfır var. dört yüz yapar değil mi? dört yüz. E şimdi arkadaşlar bir eksik olduğu için sekiz kere bir sekiz yapar arkadaşlar. O yüzden sekiz eksiltelim arkadaşlar. Şu ifadede ne yapar? üç yüz doksan iki yapar. üç yüz doksan iki çarpı on üzeri on iki. Şimdi bakalım bu kaç basamaktadır? Şuradan on iki basamak gelir. E buradan da üç basamak gelir. Toplam arkadaşlar on beş basamaklı bir sayıdır. O zaman A'nın değeri on beştir diyoruz. Gelelim bu soruya arkadaşlar. İkinci öncüle. Şimdi yüz zaten onun kuvvetidir. Şöyle yazalım. on üzeri iki şeklinde yazalım. Çarpı. Şimdi yirmi sekiz bakın üstler aynıysa tabanları bölerim. yirmi sekizi yediye bölersem dört yapar. E dört üzeri on beş. Çarpı. Arkadaşlar burası yirmi beş. beşin karesidir. E bir de üzerinde on üç var. E iki kere on üç yirmi altı yapar. beş üzeri yirmi altı. Düzenleyelim bakalım. Biraz daha devam edelim. on üzeri iki çarpı dört ikinin karesidir. E bir de üzerinde on beş var arkadaşlar. Kaç yapar? E, iki kere on beş otuz yapar değil mi? Onu da şu ifadeye benzetelim. iki üzeri dört çarpı iki üzeri otuz çarpı e, özür diliyorum yirmi altı.
Mi? on altı çarpı on üzeri iki çarpı üstler aynıysa tabanları çarpalım. beş kere iki on yapar. on üzeri yirmi altı yapar. Bu da ne yapar arkadaşlar? Bakın on altı çarpı on üzeri kaç yapar arkadaşlar? iki yirmi altı daha yirmi sekiz yapar. on altı çarpı on üzeri yirmi sekiz. Peki bu da kaç basamaktadır arkadaşlar? Ha, özür diliyorum. Sondan kaç basamağı sıfırdır arkadaşlar? Kaç basamağı? Üst kadar sıfır var. O yüzden B'nin değeri ne yapar arkadaşlar? Bakın B'nin değeri de üst kadar yani yirmi sekiz olur. Bu da bizim A'mızın değeridir. Şimdi arasındaki fark isteniyor arkadaşlar. Arasındaki fark yirmi sekizden on beş çıkarsa ne kalır arkadaşlar? on üç kalır. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü soruyla beraberiz. Bakın Melisa ne yapıyor? Aşağıdaki üslü ifadeleri buluyor ve küçükten büyüğe doğru sıralıyor arkadaşlar. Şimdi beş üzeri eksi üç aslında bir bölü beş üzeri üç yani bir bölü yüz yirmi beş mi? Eksi iki üzeri beş ne yapar? Eksi otuz iki yapar arkadaşlar. Eksi yedinin karesi derece çift olduğu için burası artı yapar. kırk dokuz yapar. Bakın eksi şu eksi derece çift olduğu için artı yapar. E şurada da eksi var. Eksi olur değil mi? dört üzeri eksi iki bir bölü dört üzeri ikidir. Önde de eksi var arkadaşlar. Eksi bir bölü on altı yapar. Gelelim buraya. üç üzeri dört seksen bir. Önde de eksi var. Eksi seksen birdir. Şimdi dikkat edin. En küçük olan hangisidir arkadaşlar? Bakın T'dir. Sonra eksili olan ifade A'dır. Daha sonra arkadaşlar diğer eksili ifade yani K'dır. Daha sonra yüz yirmi beş mi arkadaşlar? bir bölü yüz yirmi beş mi? kırk dokuz mu? Tabii ki bir bölü yirmi beş yani I. Ondan sonra arkadaşlar en sonunda zaten P geliyor. Yani bir ifadenin sonucu takip oluyor arkadaşlar. Bu ifadenin sonucu. Arkadaşlar <clears throat> bakın şurada ne demek istiyor? Sayı değeri aynı olan e, sayıların basamak değerlerini onun kuvveti kullanarak yazdığımızda kuvvetler toplamı kaç olur arkadaşlar? Bakın sayı değeri aynı olanlar bir burası var bir de şurası var değil mi? Başka yok. Şimdi birler onlar, burası aslında on üzeri bir demek değil mi? Peki burası eksi bir, burası eksi iki, burası ne yapar? on üzeri eksi üç yapar değil mi arkadaşlar? Bakın şuradaki kuvvetler toplamı biri birdir, biri eksi üçtür arkadaşlar. Bakın toplandığı zaman bir eksi üç ne yapar? Eksi iki yapar. Tamam mı? Cevap B seçeneğidir. Beraberiz tekrar. Şimdi arkadaşlar bakın binary kodu verilmiş arkadaşlar. Şöyle çözümleme de yapmış. Örneğe dikkat ederseniz. Biz direkt soruya bak geçelim arkadaşlar. yüz dört sayısı nasıl yazabiliriz? Bakın arkadaşlar sıfır çarpı iki üzeri sıfır artı işte sıfır çarpı iki üzeri bir artı sıfır çarpı iki üzeri iki artı. Arkadaşlar dikkat edin. Biz bu sayıyı aslında nasıl yazabiliriz? Biz bu sayıyı sekiz artı otuz iki artı altmış dört yazabiliriz değil mi? Dolayısıyla burası iki üzeri üç yani bir çarpı iki üzeri üç demek. Artı işte sıfır çarpı iki üzeri dört demektir. Artı burası iki üzeri beş olduğu için bir çarpı iki üzeri beş demektir.
Artı işte bir çarpı iki üzeri altıya artı sıfır çarpı iki üzeri yedi. Bu şekilde tanımlanıyor. Tabii arkadaşlar nasıl okunuyor? Şu şekilde. Dikkat edin. Şöyle sağdan sola, sola doğru okunuyor. Şöyle rengi değiştirelim arkadaşlar. Hmm, rengi değiştirirsek nasıl olacak arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Burası şu şekilde olacak. Burası şu şekilde olacak. Buradan sıfır geliyor. Buradan bir geliyor. Buradan bir geliyor. Buradan sıfır geliyor. E buradan bir geliyor. E buradan sıfır, sıfır, sıfır. Yani nasıl okunuyor arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Sağdan sola doğru okunuyor değil mi? sıfır, bir, bir. Dikkat edin. sıfır, bir, bir. Sonrasında yine sıfır var. Sonra bir var. Sonra üç tane de sıfır. Yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni soruyla beraberiz. Yeni soruda ne var arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakın. Şu semboller sayıları ifade etmektedir. Bu semboller sayıları ifade etmektedir. Bakın şurada ne var? Şurada dikkat ederseniz beş tane sembol var. Yani burası beşi ifade etmekte değil mi? Şu sembolden dört tane var. Bu semboller dört tane neyi ifade ediyor? Arkadaşlar kırkı ifade ediyor değil mi? Şöyle kırk. Peki arkadaşlar bakın şu sembol neyi ifade ediyor? Bu sembol her bir tanesi yüzdür. İki tanesi ne yapar? İki tanesi aslında iki yüz demek değil mi? Devam edelim arkadaşlar. Sonrasında bu sembol neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bakın bu sembol de dikkat ederseniz şöyle bini ifade ediyor değil mi? Burası bini ifade ediyor. Ve biz bu sayıyı yazarken bakın bin iki yüz kırk beş şeklinde yazacağız. Bunu da asal çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar bakın üçe böldüm. Burası ne yapar? dört yüz on beş yapar. E, beşe böldüm arkadaşlar. Burası seksen üç yapar. seksen üç asal sayıdır. seksen üçe böldüğüm zaman burası bir yapar. Bu ifadeleri üslü sayı şeklinde yazarsam arkadaşlar üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı seksen bir, seksen üç üzeri bir. Üstlerin toplamı arkadaşlar, üstlerin toplamı bir, iki, üç. Toplamları üç yapar. Cevabımız Bursa seçeneği. Bu sorumuzda ne var? Furkan açılımı verilen küp şeklindeki kutunun yüzeylerine her birine birer tam sayı yazıyor. Bu küp şeklindeki kutuyu tekrar katladığımızda arkadaşlar karşılıklı yüzeyleri değeri büyük olacak şekilde üslü ifade olarak yazıyor. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Şu ifadeyle şu ifade karşılıklı gelecek. Şimdi değeri büyük olacak şekilde üslü ifade olarak yazarsak ne yaparız? İşte beş üzeri eksi iki daha büyük olur değil mi? Sonra şu ikisi karşılıklı gelecektir. O da ne yapar arkadaşlar? Bakın bir üzeri eksi üç şeklinde ifade edilir. Ve bu ikisi karşılıklı gelecektir. Onu da eksi yedi üzeri artı iki seçelim. Daha büyük olur değil mi arkadaşlar? Peki bunların çarpımını verilen üslü ifade arkadaşlar. Bunların çarpımını veren üslü ifade. Şimdi burası bir yapar zaten. beş üzeri eksi iki. İşte beş üzeri eksi iki çarpı. Derece çift olduğu için burası artı olur. yedi üzeri iki. Arkadaşlar yedi üzeri iki kırk dokuzdur. Bu da paydaya geçer. beş üzeri iki yirmi beş yapar. Üst eksili olduğu için paydaya geçer arkadaşlar. kırk dokuz bölü yirmi beş yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar dokuzuncu soruyla beraberiz. Soru şu.
Arkadaşlar bakın kare şeklinde ise ne oluyor? Üs olarak yazılan sayının karesi alınır. Küp şeklinde ise işte küp alınır arkadaşlar. Şimdi karesini aldığım zaman burası her türlü ne yapar arkadaşlar? Derece çift olduğu için burası artı yapar değil mi? Peki sonucun negatif olması için buranın olması lazım. Kesinlikle eksili olması lazım değil mi? Bakın B değeri kesinlikle eksilidir değil mi? Şimdi A'nın eksili mi artılı mı olduğunu bilemeyiz arkadaşlar. Küçüklük, büyüklük zaten bu artılıdır, bu eksilidir. Da tam tersi geçerlidir. A sayısı B sayısından büyüktür. Bunu da kesin olarak bilemeyiz arkadaşlar ama kesin olarak bilebileceğimiz cevap yalnız ikidir. Bursa seçeneği. Evet arkadaşlar, on üç soruyla beraberiz. Şimdi dört çarpı on üzeri M. Şimdi burası nedir arkadaşlar? Bakın sıfırıncı kuvvet değil mi? Aslında dört çarpı on üzeri sıfır. E bir de arkadaşlar şuradan dikkat ederseniz eksi dört var. Şöyle eksi dört yazalım. Aslında dört çarpı on üzeri kaç yaptı? on üzeri eksi dört yaptı. Ve bu eksi dört bizim kuvvetimizdir. Yani M'mizdir değil mi? Burası arkadaşlar dikkat edin. Birler, onlar, yüzler. Şimdi bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Bakın dikkat edin. üç tane sıfır gönderelim. bir, iki, bir de sıfır atalım. Şöyle bu gitsin arkadaşlar. iki yüz on dört şöyle dokuz, özür şöyle. iki, bir, dört, dokuz, üç ve bir tane de sıfır arkadaşlar. Bakın. Birler, onlar, yüzler basamağı yani on üzeri iki, dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı on üzeri iki yapar mı? O zaman arkadaşlar bu ifade ne oldu? Dikkat edin burası da ne oldu? N'nin değeri dokuzdur. M'nin değeri eksi dörttür. E ben bunları topladığım zaman ne yapar arkadaşlar? <clears throat> beş yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, on birinci soruda ne yapmışlar arkadaşlar? Bak dikkat edin. Ne yapıyor? Şu ifadeyi bu ifadeye bölüyor. Yani iki üzeri eksi sekiz bölü iki üzeri altı. Bunu yukarıya aldığım zaman iki üzeri eksi sekiz çarpı iki üzeri eksi altı yapar. O da iki üzeri eksi on dört. Alttaki ifadeyi veriyor değil mi? Peki örnekteki sonuç ile aynı olan ifade arkadaşlar aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Şimdi şunu bir eleyelim, şunu eleyelim. Şu ifadeyi bir bakalım. C seçeneğine bir bakalım arkadaşlar. dört ikinin karesi. Bakın ikinin karesi üzeri dikkat edin eksi üç. E bölü dört yine ikinin karesi. ikinin karesi üzeri dört yapar değil mi? <clears throat> Üstün üstü çarpım durumda iki üzeri eksi altı bölü aşağısı iki üzeri sekiz. E ben bunu yukarı gönderdiğim zaman ne yapar arkadaşlar? iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri eksi sekiz. O da iki üzeri eksi on dört olur. Yani cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar on ikinci soruyla beraberiz. on ikinci soru şu arkadaşlar. Bakın. bir virgül bir bir nokta bir nokta otuz beş arkadaşlar. Aslında bir virgül otuz beş.
İşte çarpı milyar arasında on üzeri dokuz demek arkadaşlar. Bunların ortalama uzaklığı, en yakın uzaklık bu. En uzak uzaklık bu arkadaşlar. En uzak olduğu mesafe bu. <clears throat> Ortalama demek ne demek? Topla ikiye böl demek değil mi? bir virgül elli bir çarpı on üzeri dokuzu da yazalım. Peki bu ikisini toplarsam ben ne yapar arkadaşlar? Toplarsam şurası işte altı yapar. İşte sekiz yapar. İşte iki virgül seksen altı çarpı on üzeri aslında dokuz yapar değil mi? Ve ben bunu ikiye bölersem ortalama dediği için iki tane olduğu için ikiye bölüyorum arkadaşlar. bir virgül kırk üç çarpı on üzeri dokuz bizim cevabımızdır. Cevap D seçeneği. Evet arkadaşlar, on üçüncü soruyla beraberiz. on üçüncü soru şu arkadaşlar. Bakın toplam ağırlık şu anda neymiş? Bu kadarmış değil mi? Bu kadar tonmuş. Bu arada bu altı çarpı on üzeri dikkat ederseniz altı tane sıfır var. altı yapar. Peki bir ton arkadaşlar bu kadar kilogramdır. Bunu da yine bin kilogram yani on üzeri üç ile çarparız. O da altı çarpı altı çarpı on üzeri dokuz. E zaten bu ifade arkadaşlar bir ile on arasında olduğu için burası direkt bizim bilimsel gösterimizdir. Yani C seçeneğidir cevabımız. Evet, on dördüncü sorumuzda arkadaşlar. Bakın koronavirüsün çapının e, neymiş? İşte yüz yirmi nanometre olduğu bilinmektedir arkadaşlar. Bu virüsün çapının metre cinsinden bilimsel olarak gösterimi. bir nanometre bu arada on üzeri eksi dokuzdur arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? yüz yirmi çarpı on üzeri eksi dokuz. Bilimsel gösterim arkadaşlar bir ile on arasında olmak zorundaydı değil mi? O zaman, o zaman şöyle yapalım. iki virgül kaydıralım. bir virgül iki şöyle bir sıfır attık. Bir de virgül kaydırdık. bir virgül iki çarpı on üzeri iki virgül kaydırdığım için artı iki diyorum. O da eksi yedi yapar arkadaşlar. bir virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi. Bizim cevabımızdır C seçeneği. Arkadaşlar on beşinci soruyla beraberiz. Şimdi burayı taban olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Burası bizim tabanımızdır. Burası bizim neyimizdir? İşte üssümüzdür. Tamam mı? Zaten yorum kısmında da verilmiş. Şimdi hangisi en büyüktür? beş üzeri üç ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi beş yapar. Eksi yedi üzeri iki derece çift olduğu için ne yapar? kırk dokuz yapar arkadaşlar. Burası derece tek olduğu için eksili yapar. beş üzeri iki yirmi beş yapar. Hangisi en büyüktür? A seçeneği en büyüktür. Tamam mı?